Çukur aynamız var ve bu çukur aynada ışının asal ekseni kestiği nokta ve yansıyan ışının asal ekseni kestiği noktalar arasındaki ilişkiyi açıklayan bize bir tablo verilmiş. Bu tabloya göre öğrenci bu verileri kullanıyor ve üç tane önermenin hangisine ulaşabilir? Şimdi gelen ışın asal ekseni kestiği altı F, yansıyan da altı F ise burası merkezdir gençler. Çukur aynanın özelliğidir. Şurada bir çukur aynayı çizdim. Hemen merkezden gelen ışın tekrar merkezden geri döner. Nereden anladım? Bakın burası altı F, bu da altı F oldu. Merkezimiz altı F ise odak noktamız ise üç F olur. Yansıyan ışın odak noktasına yaklaşırken gelen ışın odaktan uzaklaşmaktadır. Bakın bu yedi buçuk F, dokuz ve sonsuza giderken burada ise beş F'e geliyor, dört buçuk F'e gelmiş, üç F'e. O zaman biz şunu söyleyebiliriz. Bu ışın dışa doğru çıkmaya başladıkça bizim ne oldu? Bakın ışın gelme noktası bu şekilde göstermiş oldu. Odağa doğru yaklaştıkça sonsuza gidecektir. Tam odak üzerinde. Bu da doğru olacaktır. Merkezin dışından gönderilen bir ışın odak ile merkez arasında asal ekseni kesecek şekilde yansır. Bu da üç F'e bir buçuk F kuralı olarak aklımızda tuttuğumuz bir kuraldır. Merkezin dışında ise gelen ışın odakla merkez arasında bir noktayı kesecektir. Bu da doğru olur. Bizim doğru cevap, bu durumda doğru cevabımız Edirne'dir.